Merhaba arkadaşlar. Okullarda art ardına tatil olacak. Şimdi ayrıntıları aktaracağız. Öğrencilerimiz bu sene birazcık, e, üzülecek çünkü tatiller ardı ardına. Ayrıntıları aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi nedir? Yani ardı ardına olan nedir? Biliyorsunuz tam bir ay kaldı. Bir ay sonra öğrencilerimiz bir haftalık ara tatiline başlayacak. Ama o bir haftalık ara tatil içerisinde ara tatilin dışında iki tane daha tatil var. Resmi tatil. Peki nedir onlar? Şunu söyleyelim. yirmi üç Nisan, e, Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. yirmi üç Nisan Pazar gününe denk geliyor. Yani öğrencilerimiz artı olan bir tatili hafta sonunda kaçırdı. Bununla birlikte Ramazan Bayramı tatili yirmi Nisan yirmi üç Nisan Ramazan Bayramı tatili. Onlar da ara tatilin içerisine denk geliyor ve zaten iki günde hafta sonuna denk geliyor. Ee, bunun dışında on yedi e, Nisan'dı sanırım, e, başlangıcı ara tatilin. Ve onunla birlikte yirmi üç Nisan'da da, e, okullarımızda ara tatil olacak ve zaten ara tatilin içerisinde ayrıyetten iki tane daha tatil var. Ama onlar da zaten ara tatille beraber kaynayacak. Yani yapacak bir şey yok ama ondan sonra da bir Mayıs, e, Emek ve Dayanışma Günü pazartesi gününe denk geliyor ve on dokuz Mayıs Cuma gününe denk geliyor. Bu iki günde tatil olacak Mayıs ayı içerisinde, onu da söyleyelim. Ee, videomuzun sonuna geldik. Şu anda durum bu şekilde. Ee, sizlere yeni gelişmeleri aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.